Son yıllarda doğal taşlara talep hızla artıyor. 2005 yılından bu yana hizmet veren Az-Taş Mermer, plaka ve ebatlı mermerin yanında mozaik, patlatma ve eskitme üretimi yapıyor. Kaliteden taviz vermeyen firma ülke ekonomisine de katkıda bulunuyor.
Şimdi de Diyarbakır'da Az-Taş Mermer firmasının konuğuyuz. Yanımızda Ramazan Bey var. Efendim, sohbetimize sizi tanıyarak başlayalım.
Ramazan Azun ben. 1973 Siirt doğumluyum. Lise bitirdikten sonra uzun yıllar Antalya'da kaldım. Yani mermer sektörüyle ilgili. Antalya'da küçük çaplı bir fabrika deneyimi olduktan sonra 2000 yılında Diyarbakır'a yerleştim. Aşağı yukarı 13-14 senedir Diyarbakır'da aynı mesleği icra ediyorum.
Ramazan Bey, Az-Taş Mermer olarak kurulduğunuz günden bugüne kat ettiğiniz yoldan bahseder misiniz?
Tabii Az-Taş Mermer'i biz yani kendimiz çocuk yaşlarda diyebileceğimiz çocuk yaşlarda kurduk. Yani 15-16 yaşlarındayken ben bu mesleğe başladım. Antalya'da bunun temellerini attık. Daha sonra Diyarbakır'a geldik. Antalya'da edindiğimiz tecrübe, deneyimi Diyarbakır'daki mermer sektörüyle beraber icra etmeye çalıştık. Tanınmasının sebebi budur. Kaliteli ürün, kaliteli işçilik ve müşterinin isteklerine cevap vermemizden gelen bir durumdur.
Efendim, Az-Taş Mermer olarak vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Şimdi burada mermer fabrikamızda ürettiğimiz mermeri aynı zamanda hem dış pazara hem de anahtar teslim dediğimiz, yani yapı işlerinde ekiplerimizle beraber bitiş noktasına kadar getirebiliyoruz. Bu bizim için bir avantaj oluyor tabii. Şimdi bölgede üretilen mermerin tamamını bizde mevcut. Diyarbakır, Adıyaman bölgesinden ağırlıkta getirip işlediğimiz mermerleri piyasaya sunuyoruz.
Ramazan Bey, biraz da üretim kapasiteniz hakkında bilgi verir misiniz?
Kapasitemiz biz tabii ilk başlarda çok düşük yoğunluklu bir şekilde başladık. Daha sonra geliştirdik. Şu an yılda aşağı yukarı 200 bin metrekare civarında bir mermer üretimimiz var. Aynı zamanda ileriki hedeflerimizden bir tanesi de şu an inşaatı devam eden bir ek binamız var.
Önümüzdeki sene inşallah 1,5 milyon civarında bir yatırımla bunu tamamlamış olacağız. Aşağı yukarı %40 civarında bir kapasite artırımına gitmiş olacağız.
Ramazan Bey, üretim konusuna değinirsek eğer, özel üretimleriniz bulunmakta mıdır?
Ticaret odasının düzenlendiği bir kurs vardı. Bundan 4-5 sene önce aşağı yukarı 70 tane bayan personel yetiştirdi. Bu kursiyer dediğimiz bayan personel yetiştirdi. Biz bunların 12-13 tanesini işe alıp mermer atıklarından bir ürün elde ettik. Şu an bu ürün de bölgede, yani Diyarbakır bölgesinde bir tek bizler tarafından üretiliyor. Bunu dekoratif amacıyla mimar mühendislerin projelerinde kullanılıyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.